Ediyor. Bir de şeyde bununla ilgili Muhtar Kent'ini de çok sevdim. O da hep der, gelecek işte tedbirli, huzursuz iyimserlerindir der. Onun için biz iyimser olmaya ve bardağın dolu tarafına görüp geri kalan boş tarafını da doldurmak için çabalamaya devam edeceğiz.
Aslında sen o huzursuzluktan kastın konfor alanından bahsediyorsun galiba.
Evet, yani huzursuzluk şöyle.
Yani
Yani konfor alanından çıkıp olumsuz giden bazı şeyleri değiştirmek için de çaba göstermek. Yeri geldiğinde rotayı değiştirmek.
Nasıl yapıyorsun mesela bunu ya? Çünkü senin şöyle bir özelliğin var abla. Yani hakikaten hangi olayla karşılaşırsan karşılaş, hep iyi tarafından bakıyorsun ve hani herkesin seninle ilgili tanımlaması ve senin de kendinle ilgili tanımlaman, hep hareket halindesin.
Evet.
Hep evet, harekette bereket var yani.
Harekette bereket vardır.
Bir sonraki adıma geçerken de bir öncekini düşünmeyeyim. Evet arkadaşlar, ileri bakacağız.
Evet, evet, evet.
Bunu nasıl yapıyorsun? Bu çok zor bir şey yani. Hani...
Çünkü Şems'in dediği gibi dün de söylenenler dünle beraber dünde kaldı cancağızım. Bugün artık yeni şeyler söylemek <laughs> lazım. Biraz tabii madde mana dengesinin de orada çok büyük etkisi var. Kitapta da anlattım ben. Birazdan belki onu da biraz konuşuruz.
Evet ya, çok çok heyecanlıyım onu konuşmaktan.
Evet, yine o yazdığım kitapta da anlattım. O tasavvufun etkisi biraz bende, biraz demeyeyim, epeyce benim bu dünyayı daha anlamlı yaşamamı, önüme bakmamı, hani geride olan olumsuz olaylara çok takılmamamı sağladı oradaki aldığım öğretiler. Aman Allah'ım, bu arada nefis nefis kokular gelmeye başladı.
Hemen şimdi hemen neler yaptığımı anlatacağım.
Şimdi anlat bir yandan da şimdi. Evet.
Soğanı, arpacık soğanı, elmayı, zencefili ve sarımsağı zeytinyağı ile birlikte şu an iyice kavuruyorum. Aslında birazcık karamelize ediyorum.
Tamam.
O yanık olmasını istiyorum. Çünkü birazdan bunun içerisine bir şeyler ekliyor olacağım. O ekledikçe de bir şeyler şekilleniyor olacak. İçerisine hurma koyacağım.
Hurma.
Aynen.
Şimdi.
Benim aslında senden duymak istediğim şey şu abla. Şimdi sen ilham veren bir insansın.
Hı.
Hakikaten ilham veren bir insansın. Çünkü hayatının geneline baktığın zaman sıfırdan bir insan, evet çok fazla var.
Teşekkür ederim. İniş çıkışlarım çok.
Ya ben bunu şeye benzetiyorum senin hayatını.
Evet.
Kalp atışı gibi.
Evet.
Tek düze değil, kalp atışı gibi. Çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor ve sen hayatındaki her şeyi de aslında o kalp atışı ritmiyle yaşıyorsun. O heyecanla, o tutkuyla yaşıyorsun. Şimdi düştüğü zaman evet tasavvufi bir yan, bu senin hayatını destekleyen bir şey.
Evet.
Ama bir alamet farikası olması lazım bu işin. Ya nasıl kalkıyorsun? Yani nasıl kendini toparlıyorsun?
Ya işte o içten gelen bir motivasyon var. Yani sen bak, Okullarda bir analiz öğretiliyor, işletme okullarında. SWOT analiz biliyorsun değil mi?
Evet, doğru. Tabii tabii.
SWOT analizde nedir? Şöyle 4 tane bir kutu vardır. Orada bir tarafta dersin ki benim güçlü yanlarım neler?
Nelerdir?
Benim zayıf yönlerim neler? Tamam mı bak? Ondan sonra şu anda içinde bulunduğum durumda tehditler neler, fırsatlar neler? İnsan şirketlerine yaptıkları gibi kendine de SWOT analizi yapacak. Yani ne yapacak? Benim güçlü yönlerim ne?
Neler mesela?
Ben düştüğümde, şimdi bak ben her düştüğümde diyorum ki, şimdi pandemiye girdik ya, bütün sektör kapandı.
Doğru.
Ve en fazla etkilenen sektörlerde işte biz turizm, havacılık filan, herkes bir şekilde çalıştı.
Yeme içme. Tabii. Doğru.
Biz tamamen durduk. Ya o dönemlerde kendime şunu soruyorum. Ya sen bu işi biliyorsun, bu kadar yıllık tecrüben var. Her şeyini kaybetsen de tekrar başlarsın ya. Yani tekrar bir yerden başlayabilirim. O gücü her an içinde hissedeceksin.
Bunu ama daha önce tecrübe ettiğin için yapabiliyorsun. Ya çünkü...
Ama bak o dönemde de en dibe vurduğumda da her şeyimi kaybettiğim dönemlerim oldu. Yine de ya ben biliyorum bu işi. Bu işi biliyorum diyorum. İyi bir çevrem var. Zamanında dost biriktirmişim. İyi hani network şimdi çok daha hani önemli zaten.
Evet, tabii ki. Aynen.
Yani bütün bunların hepsini bir araya koyduğumda ya sen tekrar yaparsın o içindeki o motivasyonu bulma. Yani o kendini tekrar ateşleme. O da en dibe vurduğunda oluyor. O gücü öyle keşfediyorsun. Hani o karanlıklara girdiğinde o tekrar içindeki ateşi, ateşte oynayanlarda olduğu gibi öyle buluyorsun yani.
Ortaya çık. Evet, ateşli oynayanlarda ortaya çık. Evet.
Ona çok inanıyorum ben.
Ben bir röportajında okumuştum. Daha doğrusu bizim arkadaşlarımız böyle araştırdıklarında kendini kötü hissettiğinde hep babaannemi düşünüyorum demişsin.
Evet. Evet, yani benim babaannemin de zor bir hayatı olmuş. Çok böyle küçük yaşta bütün ailesini kaybetmiş. Ardından evleniyor, 4 çocuğu oluyor. Çok genç yaşta kocasını veremden kaybediyor dedemi. Fakat o 4 çocukla hayatını böyle tekrar sıfırdan şekillendiriyor. Hepsini çok iyi eğitimler aldırıyor. Kendi hayatı da yani sonrası çok iyi gidiyor ve kitapta da zaten onun hikayesiyle başladım. Çünkü çok ilham oldu bütün aileye, bizim hepimize, bütün kardeşlere, kuzenlere, hepimize. Ya bak, sen şefsin. Bak, bu seferberlik çöreğini biliyorsun değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet bak. Yani evet, evet, evet.
Hatta senin Ankara'daki lansmanında seferberlik çöreği ikram ederek yaptı kitap lansmanını.
Şimdi seferberlik çöreği, yani bu savaşlar kazanmış biz ataların, anaların evlatlarıyız, torunlarıyız.
Doğru.
O zor dönemlerden geçip o seferberlik çörekleriyle vatanı kazanmış bu neslin torunları olarak bizim umutsuzluğa hakkımız var mı?
Yok, doğru söylüyorsun.
Şimdi çok önemli bir bankamızın genel müdürü var, sevgili Adnan Bey, Adnan Bali. Onun da bir lafı vardır, hep onu hatırlarım. Bu kadın voleybol takımımız şampiyon olduğunda demişti ki, ya bir ülkenin kadın voleybol takımı şampiyon olduysa bu ülkeden umut kesilir mi demişti.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Onun için umudumuz her zaman var. Ben de onun için hep böyle ileriye dönük umudumu koruyarak çalışmaya, üretmeye devam ediyorum, edeceğim de.
Helal olsun abla.
Evet.
Gerçekten inanılmaz bir insansın ve senin ya yok benim için öylesin biliyor musun?
Yok estağfurullah öyle değil demiyorum ama
Ne oluyor biliyor musun? Ben kendimi kötü hissettiğim zamanlarda senin hayattaki yapmış olduğun bazı davranışları düşünüp aa evet ya Gamze abla bunu böyle davranıyordu. Bir şey anlattığım zaman sana, dertleştiğim zaman yok ya Türev öyle düşünme bak bunun bu tarafı da var.
Evet.
Farklı pencerelerden bakabilme şeyin aslında yeteneğin bir sürü insana ilham oluyor ve o insanlara umut aşılayıp hayatına dair de harekete geçirebilmesini sağlıyorsun.
Evet. Umut her şey. Umudumuzu kaybettiğimiz an, hayallerimizi kaybettiğimiz an asıl o zaman ölüyoruz.
Ölüyoruz, doğru söylüyorsun. Ben kısaca neler yaptığımdan bahsedeyim.
Asıl o zaman. Evet, bir yandan.
Hurma ekledim, kuş üzümü ekledim, karanfil ekledim, sarımsağımızı ekledim, zencefil ekledim, esmer şeker ekledim.
Tamam.
Bir karıştırdım bunları.
Tamam.
Şimdi birazcık soya ekledim.
Soyayı da ekledin.
Worcestershire sosu ekledim.
Peki bunların miktarlarını veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki miktarlarını veriyoruz.
Evet, yazıyorsun. Tamam.
Aynen. Ve balzamik ekledim.
Bütün soslarımızı
<laughs>
Asya sosuyla İtalyan sosu karışık malzeme hepsi var.
Her şeyi ekleyerek.
Her şey var. Ben anlamadım bu kadar karışık malzemeden sonuçta ne çıkacak?
Vallahi abla bu kadar karışık malzeme yerine bence kendini şöyle değerlendirebilirsin.
Evet. Ya mozaik diyorum. Ya her şey var ya, her yemek.
Sen her şey var yani. <laughs> Her şey var ve her şey ilham veren noktada farklı lezzetleri bir arada barındırarak var.
Özetle. Aslında şu. Ben bunun kitapta aşure örneğini vermiştim.
Evet.
Birbirinden farklı ve birbiriyle hiç uyumsuz olabilecek lezzetlerin bir arada bu kadar uyumlu ve lezzetli olması, hepsinin kendi lezzetini koruyarak farklı bir damakta tat bırakmasının sihri burada var. Mozaik yani yine özet olarak.